İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere kıyır kıyır pudingli güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. Sizleri bekletmeden hemen tarifine geçiyorum. Ben yoğurma kabıma 150 gram margarin, bir tane yumurtamı kırdım. 1 çay bardağı pudra şekerim var. 200 mililitrelik 2 su bardağı unum, 125 mililitrelik 1 çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağım, 1 paket kakaolu puding, kabartma tozum ve vanilinim var. Hemen şimdi yoğurmaya geçelim. Öncelikle yumurta ve margarini şöyle hafif bir karıştıralım. Hemen sıvı yağımı da ilave edip karıştırmaya devam edelim. Bunları biraz yoğurduktan sonra hemen pudra şekerimizi ilave ediyoruz ilk olarak. Şöyle bir güzelce pudra şekerimle de karıştırdıktan sonra kakaolu pudingimizi ilave edeceğiz. Pudingin içerisinde şeker taneleri olduğu için bu sıvıyla beraber hafif şeker tanelerinin erimesini sağlamak için ilk önce pudingimizi ilave ediyoruz. En sona bırakırsanız şeker taneleri erimezse ağzınıza kıyır kıyır bir ses gelecektir arkadaşlar. Bu size bir püf noktası olsun. Şimdi bir bardak unumuzu alıyoruz. Üzerine vanilin ve kabartma tozumuzu da ilave edelim. Hamurumuz margarinli bir hamur olduğu için arkadaşlar elimizin sıcaklığından erime yapabilir. Unumuzu muhakkak ki kontrollü ekleyelim. Yoksa çabuk bir sertleşme yaparsak hamurumuzda kurabiyemizden güzel sonuç alamayabiliriz. Ben toplamda 3,5 bardak un kullandım. Çok basit, çok kolay bir tarif arkadaşlar. Yapın. Dolabınızda, fanusunuzda dursun. Saklama kabınızda bulunması gereken kıyır kıyır çabuk bayatlamayan bir tarif.
Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne küçücük de olsa bir yorum atmayı, bir emoji atmayı ihmal etmezseniz mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesinde bana destek olursanız çok mutlu olurum. Benim hamurum yoğruldu. Şimdi size kıvamını da göstereceğim. Bu kadar kolay ve pratik bir tarif. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Çok harika bir tarif arkadaşlar. Ben şimdi hemen tepsimi alıp şeklini vermeye başlıyorum. Tepsime yağlı kağıdımı koydum. Üzerine ceviz büyüklüğünde kurabiyelerimi yuvarlıyorum. Boyutunu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İster mini mini yapabilirsiniz, ister daha büyük yapabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim, böyle yaptım. Bardakla şekillendirme bölümünde benim şarjım bitmiş. Orasını anlayamadım. Şekillenmiş halini gösteriyorum arkadaşlar. Çay bardağının kıyısıyla üzerlerine çizik attım. Güzel bir şekil olsun diye. Benim kurabiyelerim oldu. Hemen fırına veriyorum. 180 derece alt üst fanlı ayarda ben pişirdim. Bak çıktı kurabiyelerim. 13 dakikada pişti arkadaşlar. Sizlere dakikasını da vereyim. Tabi herkes fırınının özelliğini kendi bildiği için ona göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kum gibi elimizde bastırdığımız zaman anında dağılan. Sizlere iç dokusunu da göstereyim arkadaşlar. Gerçekten kıyır kıyır, ağzınıza eriyen, ağzınıza dağılan bir kurabiye oldu. Ben kurabiyelerimi hemen servis tabağıma alayım. Arkadaşlar videolarımın seyrettiğiniz zaman yapmak istediğinizde bütün videolarımın verdiğim tariflerin ölçülerini açıklama bölümüne yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Servis tabağıma aldığım kurabiyelerimin üzerine pudra şekerini eliyorum. İsterseniz elemeyebilirsiniz, sade de yiyebilirsiniz. Ben bugün böyle tercih ettim.
Sevgili takipçilerim, beni her nerelerden izliyorsanız bana yazarsanız hangi ilden, hangi ilçeden, nerelerden izlendiğimi bilmek benim hoşuma gidecektir. Mutlu olurum. Ben videomun sonuna gelirken sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Rabbim takipçilerimin bedenine sağlık, hanesine huzur, sofrasına bolluk, bereket versin. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalımın büyümesi için bana abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinize afiyet olsun. Hayırlı akşamlar.